Türkiye'nin en çok kazandıran YouTube kanalı Tuna Işık TV'den herkese selamlar, saygılar, iyi seyirler. Yarın 27 Şubat Antalya koşularını birer koşu şeklinde yorumlamaya çalışacağız. Sevgili dostlarımızla beraber her koşu birer tahminci yorum yapmaya çalışacak. Umarım faydası olur sizlere. Günün birinci ve ikinci koşusu da benim yorumlarım olacak. Naçizane sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizlerin de bizlere yardımcı olacağınız konu ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmak, bildirimleri açmak ve beğenilerinizi unutmamanız. Bundan sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. koşularda yorum yapacak arkadaşlarıma ve abilerime ayrı ayrı teşekkür ederim. Günün birinci koşusu maiden bir yarış. Dişi 3 yaşlı İngilizlerin 1600 sentetik yarışı. Oldukça vasat isimlerin bir arada olduğu bir koşu. Fakat bunların arasında 3 tane ismi ben diğerlerinden ayırt ettim. O 3 ismi de kendi aralarında ikili grup haline getirdim. Bunlardan bir tanesi 1 numaralı My Golden Queen. Bu isim sentetik pistte oldukça başarılı yarışları var. Her başarılı ikinciliğinde, üçüncülüğünde, dördüncülüğünde erkek rakiplerini geride bırakmıştı. Bugün erkek rakiplerine oranla biraz daha yumuşak rakipleri var ve kendisi gibi dişi rakipleri var. Ben rakiplerinden biraz olsun sıyrıldığını düşünüyorum. Bir numaralı My Golden Queen'in rakiplerine üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Benim alternatif bankom. İki tane ciddi rakip önereceğim. Bunlardan bir tanesi 9 numaralı Satasera. Adem Aslan İstanbul'dan geliyor bu isim için. Takı değişikliğinden sonra başarılı son iki yarışı var. Bu ismin 9 numaralı Satasera'yı önereceğim. Sonrasında da 7 numaralı <clears throat> Rodop Güzeli diyeceğim. Bu üç isim dışına çıkacağını düşünmüyorum ama My Golden Queen bunlardan çok çok önde. Bunu söyleyeyim dostlara. <clears throat> Banko ile girmek istiyorsanız bu isimle başlayabilirsiniz. Günün ikinci koşusuna geldiğimiz zaman şart 5 4 yukarı Arapların 2200 sentetik yarışı. Şart 5 olmasının sebebi sene başında olduğumuzdan dolayı sürekli birincilikler elde eden, zaten bu aylardan sonra da çok fazla böyle şart 5 kısa vade yarışlarda göremeyeceğimiz bir isim. Şöyle baktığımız zaman sentetikte geçilirliği yok bu ismin. Yani bu isim tabii ki bir numaralı Caprice. Çok fazla yorum yapmaya da gerek yok. Bu rakiplerini sağlıklı bir şekilde koşacaksa eğer bu rakiplerini çok çok rahat bir şekilde geçer. Yürüyerek de yarışı kazanır düşüncesindeyim. Bu da sizlere önereceğim net bir bankom.
1 numaralı Kapris. İkili konusunda da muhtemelen 2 numaralı Berkalp'le biter ama çok fazla da bir şey yazacağını düşünmediğim için ikili konusunda çok fazla da yönelmeyeceğim. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmanız ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda beğenilerinizi de unutmasanız memnun olurum. Herkese iyi seyirler, bol şanslar.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin altılı tahmini konusunda en fazla kazandıran Tuna Işık TV'de sizleri aramızda görmekten inanın mutluluk duyuyoruz. Sizlere ben Orhan Aytaç olarak 27 Şubat günlerden Salı 9 Koşul Antalya programının birinci altılısına denk gelen 3. ayağı sizlere yardımcı olabilmesi adına yorumlamaya çalıştım. 1400 sentetikte 7-4 yaşlı Arapların mücadelesinde bir alternatif banko, yanına da iki rakip önereceğim. 2 numara Hürsev alternatif bankomuz, rakip arayanlara 3 numara Son Silah ve 1 numara Aktaşkaya olmak üzere toplamda 3 ata şans tanıdım. Benden önceki ve benden sonraki başarılı yorumcu arkadaşlara da selamlarımı sunuyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Merhaba sevgili dostlar. Yine sizlerle bir yayında beraberiz. 27 Şubat 2024 Antalya Yarış Programı'nda ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı olan dördüncü koşuda birlikteyiz. Handikap 17 mücadelede 1300 metre kum pistte koşulacak. Benim önceliğim 4 numara Samurai Kajiki. Akın Sözen idaresinde kazanmaya ilk öncelikli safkanım olacak. Daha sonraki 5 numara North Iron olacak. İdman pistindeki sağlık görüntüsü Nevzat Avcı'nın idaresinde. Ben yarın ikinci sıradan Tuna Işık TV izleyenlere önermek istiyorum. Ve son olarak da 6 numarayı söyleyeceğim, Big Price. Yarın bu üç isim altılı ganyanın yeter. 4, 5, 6 sıralamasını öneriyorum. Hepinize bol şanslar.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben size Antalya 5. koşudan bahsedeceğim. Benden önce ve benden sonra çıkacak kardeşlerimin hepsine bol şanslar diliyorum. Benim bu da net bir banko adayım olacak. O da 1 numaralı Anadolu Baharı. Anne kanatına baktığımızda Zameha, o Magnum Opus, New World gibi kaliteli safkanların anneden kardeş olan bir safkan. Son yarışında da bu gibi grupların daha bir üst grubunu çok rahat bir şekilde geçti. İdman pistinde de 638 güzel bir galobu var. Turvalkar bir şekilde, kenter bir şekilde çok nariz ve bariz bir şekilde çok rahat gördüğüm. Ben yarın yine bu rakiplerini çok kolay atlamasını bekliyorum. Benim net bankom 1 numaralı Anadolu Baharı. Şans yanımızda olsun. Bol şanslar diliyorum.
Herkese merhaba. Tuna Işık TV'de bugün 6. koşu ben yorumlayacağım. Yani Gizli Ekürü kanalımız var artık biliyorsunuz. Mustafa Akbaşlı ben. Tuna için de bugün 6. koşuyu yorumlayacağız Antalya yarışlarında. Bakıldığında da Antalya'da yarın gün özelinde 9 koşu var ve 2 tane altılı var. 6. koşuda 2 altılıyı da birbirinden ayıran bir koşu. Bence hani Çok fazla da zor bir koşuda değil. Hani banko vermek adına bence zor yalnız, onu söyleyeyim. Ama hani koşan 6 tane safkan var. Bunun zaten 2 tanesi grubun çok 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 fazla üstünde. Bu isimler kimler? Öncelikle 2 numaralı Dragon Flame ve 3 numaralı Lion Hero. Bu iki isim arasında tercih yapmak benim şu an için tercihim değil. Neden dersek ikisi de zaten son yarışlarında Hışman in Mighty Heart'ı geçmişlerdi. Lion Hero geçerken çok kolay geçti. Hani Tutolta kazandı yarışı. 1300 mesafeyi 1.22 içerisinde kumda kazandı. Bence çok etkileyici bir derece değil, onu söyleyeyim. Ama uzun bir aradan sonra da Dragon Flame ikinci ayın 13'ünde yine Hışman in My Heart'ı geçerken 1200 mesafeyi sentetik pistte 1.11 içerisinde koşmuştu. Şimdi yani için bu iki safkan birbirinden ayrılması çok zor. Yani siz de banko tercihinizi buradan kullanmayın derim. Zaten kısa geçeceğiniz bir ayak. Daha böyle fazla atın koştuğu yerlerde banko tercihinizi kullanırsanız hem rakamsal olarak da altınız çok büyümez. Ve diğer yerlere hani 5 at 6 at geçeceğiniz bir yarışta ziyade burada bence tek tercih bile riskli. İki atla geçilebilir bir yer. Önceliğim de benim 2 numaralı Dragon Flame. Bu safkan zaten Ankara'da yarış hayatına başlamıştı ki o gün için hani Ankara'da katıldı ve son yarışını kazanırken 1200 mesafede Ankara'da normal kumda 1300 gibi bir, ya 1.13 gibi bir dereceyle yarışı kazanmıştı. O günkü gruptan biraz bahsedeyim ben, Dragon Flame'in kazandığı gruptan. Headship, We Are The Star, Demedi Deme, Dempsey, Şerdil gibi şu anda şartlı ya da kısa vade yarışlara giren isimler vardı ya, o rakiplerinin yanında yürüyerek geçmişti onları. 5 aylık bir aranın arkasından da gelip katıldığı yarışında Işman'ın My Heart'ı çok rahat geçti. Ben Dragon Flame'i ilk sıradan öneriyorum. Yani yarın bende de koşuyu kazanmaya yakın isim. Ama 3 numaralı Lion Hero'dan da vazgeçemiyorum ve karşıma da almak istemiyorum işin aslı. Safkan son yarışını kazanırken çok rahat bir şekilde kazandı ve bu sefer Ayhan Kurşun'u bindirmişler. Onlar da yarışın kısa vade 8 olması ve rakiplerinin de ne kadar zor bir at olduğunu, geçilmesi zor bir at olduğunu biliyorlar. O yüzden de ben buraya sıralamam 2 ve 3 şeklinde olacak. Hepinize yarın için çok çok bol şans diliyorum. Tuna Işık TV'yi izlemeye devam edin. Tuna'nın yaptığı işler çok kaliteli, çok güzel. O yüzden de kendisini de tekrardan tebrik ediyorum. Hepinize bol şans arkadaşlar.
Merhaba Tuna Işık TV izleyenleri. Yarınki koşacak olan Antalya 7. koşu. Kısa vade 7 dişi 1500 metre sentetik pistteki safkanları ben yorumlayacağım. Benden önceki ve benden sonraki tüm tahminci arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Ben Adana'da koşmuş olduğu 2000 metre kum mesafesinde Vedat Abiş idaresinde ikinci olan 9 numaralı Yener Sultan'ı ben Antalya ilk seferde gelse favori hanemde ilk at olarak ona şans veriyorum arkadaşlar. Daha sonra rakip konumunda 3 tane at önereceğim ben sizlere. Bu da bunlardan bir tanesi 4 numaralı Gelibolu Rüzgarı. Son yarışına aldanmayın. Çoğunun yarışı tatminkardı. Ben yine bir şans olacağını düşünüyorum. Daha sonra 10 numaralı Minik Anne. Nevzat Avcı dersinde 2 birincilik ve bir son dördüncülük bence tatminkardı. Yine ufak bir hatayı affetmez ve Yener Sultan'a iyi bir rakip olabilir. Ve son olarak 8 numaralı Yağmur Güzeli Halif Katı atı tanıyor. Ben son olarak da onu sizlere önereceğim. 9 bir adım önde arkadaşlar. 4, 10, 8 ben sizlere öneriyorum. Herkese bol şans diliyorum.
Arkadaşlar merhaba. Yarın 27 Şubat Salı Antalya koşularının 8. koşusunu sizin için değerlendirmeye çalışacağım. Net bir favorim var. 7 numaralı Fermander. Cazip konumuyla riski seven dostlarımız tek deneyebilirler. İzmir'den takip atımdı. İzmir'de beklentilerin altında kaldı. Start sorunu vardı. Starttan geç çıkıyordu. İzmir'i sevmediğini dile getirebilirim. Antalya pistine geldikten sonra Antalya hipodromunu çok sevdi. Sentetik pistte çok uyum sağladı. Son yarışlarında Hüsrev gibi Keleş ekürüsünün potansiyelli güçlü bir atına kaybetti. Ona yapacağı bir şey yoktu ama iyi koştuğunu, Fermander'in kendini bulduğunu net olarak söyleyebilirim. Yarın çok da güzel bir kilosu var. 52 kilo. Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde iyi yerlerde konumlanırsa, iyi yerlerde giderse düzlük bindirmeleriyle ben kazanmaya yakın görüyorum. Net favorimdir. Risk seven dostlarımız bu cazip ismi tek olarak değerlendirebilirler. En ciddi rakibinin 1 numaralı Bertan 1 olmasını bekliyorum. Bertan 1 Antalya'ya geldikten sonra resmen sınıf atladığını, çok form tuttuğunu, Antalya Hipodromu'nu seven atlardan bir tanesi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kısa bir araya gitmişti. Bir yarış gördü normal eksik olduğu kum pistte. Yarın için bu görmüş olduğu yarışın ardından anlaştığı Burak Akça idaresinde çok da güzel bir kulvarı var. İyi yerlerde ele tabi giden bir at. İyi yerlerde gideceğini düşünüyorum yarışta. Gününde ise Bertan bir görmüş olduğu yarışın ardından bence kapattığı nefes açığında yarın kalitesine yakışır formda dönemine ait bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bertan 1'i ilk rakip kısmında öneririm. Üçüncü sıradan da Baba Mevlüt Kızlar Kızı gibi müthiş bir orijin bütünlüğü olan eşkal yapısını beğendiğim taş ucundan bahsedeceğim. Yani için ZBK gibi de şansının da olduğunu düşündüğüm bir ekürüsü var. Bu arada taş ucu kapalı gözlük değil bana tekrardan geri dönüyor. Bu takılarıyla başarılı koştuğu yarışlar var. Son yarışlarında takıları sökmüşlerdi. Tekrar ilgilileri başarılı olduğu takılara geri dönüyorlar. İyi bir yarış gelecektir. Potansiyeli olan bir isim.
Son sıradan da yani ben bu 3 atla geçeceğimizi kesinlikle düşünüyorum. Takip atım uzun süredir oynuyorum. Gücünün olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da da 1-2 yarışını beğenmiştim. Birkaç yarıştır kolluyorum. O isim ise sürpriz hanemde Munzur'dur. Dileyen dostlar Munzur'a da son sıradan çarpı atabilirler. Toparlamam gerekirse 7 numaralı Fermander'i çok tuttuğumu dile getirebilirim. Bir çizgi çekelim. Sıralamam 1-3, sürpriz kısmında da 8 numaralı Munzur olacak. Herkese bol şanslar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Herkese merhaba. 27 Şubat Salı Antalya 9. koşuyu yorumlayacağım sizler için. Bu koşu dişilere mahsus bir maiden mücadele, 1600 sentetikte koşulacak. Günün son ayında size banko önerim 3 numaralı Brown Lady olacak. Neden Brown Lady? Bu isim Ankara'da şart 1 koştuktan sonra Dilbağ ilavesi aldı ve çıkmış olduğu ilk mücadelede yakın ara bir dördüncülük almıştı. Daha sonra Antalya'ya getirildi. 2 aylık bir hazırlıktan sonra şart 4 mücadelede, bakın maiden mücadelede değil, henüz maidenken şart 4 bir mücadelede çok güzel koştu ve o yarıştan yakın ara bir dördüncülükle ayrıldı. Birinci ile arasında 2,5-3 boyluk bir fark vardı. O gün için dikkat çekmek istediğim husus geride bıraktığı o yarışın beşincisi Mi Prenses'e Şükran'dı. Mi Prenses'e Şükran kısa vade kazanmış bir isim. Yarışın altıncısı Del Carmen İzmir'de yarış kazanmış bir isim. Bu gibi isimleri rahat bir şekilde geride bıraktı. 2 aylık aradan sonra çıkmış olduğu ilk yarışında. Bu yarış için, Antalya'da koşacak olan bu yarış için yine 1200 metre iş yapmış iç pistte. Çok güzel hazırlıklarla geliyor. Üstelik üzerine bu sefer kapalı gözlük takviyesi alınmış. Ve son yarışında start aldığı Erkan Tunç yerine bu sefer üstünde Akın Sözen'i görüyoruz. Her türlü bence Brown Lady yarın yarışa gidiyor. Hem takı takviyesi hem jokey olarak Akın Sözen'e dönmesi, bir yarış görmüş olması, daha nefesli çıkacak olması bile bu yarış için her şey lehine yani. O yüzden ben Brown Lady'nin yarın uygun grupta, son yarışında start aldığı rakiplere göre çok çok uygun grupta rahat bir birincilik almasını bekliyorum. Sizlere nacizane bir beşli bahis önerebilirim bu koşuda. O da şu şekilde oynuyorum ben. Bir tane atı kafaya alıyorum. Arkasındaki 4 tane haneye 5 tane atı sıralayarak, aynı atları sıralayarak 60 liraya bir beşli bahis deniyorum. O da şu şekilde: 3 numaralı Brown Lady kafada. Arkasında 6, 7, 9, 10 ve 13 nolu isimleri hepsini yazarak 2, 3, 4, 5. hanelere aynı şekilde yazarak bir beşli bahis önerim olabilir size. 3 arkası 6, 7, 9, 10 ve 13 nolu isimleri yazarak bir beşli bahis denemesi yapabiliriz. Herkese bol şanslar.